Evet. Çadırlarımızı kurduk arkadaşlar. Şu anda aşağıda ateş ve yemek olaylarını halledeceğiz inşallah. El birliğiyle çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Berk bile çalışıyor. Müziğimiz de var. Motorlar burada. Ortam böyle. Erdem'in ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Necati dağ çocuğudur zaten. Bu işleri aramızda en iyi bilen odur. Görüyorsunuz. <laughs> Ulan Necati. Nazar değdi.
Hakan.
Heh.
Revenger'ın tanıtımını yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer videoya geçiyoruz. Neydi la bunun adı? Revenger tanıtım yapıyoruz arkadaşlar. Evet Ramazan Bey. Nasıl?
Abi ben tanıtamam. Çok hoştu.
Güzel mi? Duman gelir mi? Bir duman ver hemen. Aynı videoda 5 tanıtım birden. Birazdan da motor tanıtımı yaparız. 10 video çıkar buradan. <laughs> Öldü. Öldürdü. Aynen. Doğada ya, doğadayız ama yaptığımız şeylere bak. Yanlış. <laughs> Ömür 3 kere ayaklarını suya soktuğu için mecburen. Evet arkadaşlar, yemekte. Oo, et, salata, pilav.
Ateşi yakalım. Nerede? Oğlum montaj jeli nasıl sığdırdınız lan?
Menümüz sağlam. Köylü mevlüdü vardı, oradan aşırdık yemekleri de. Her şeyimizi beleşe getirmek için uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmak için şurayı tıklıyorsunuz. Evet, içecekleri soğuk tutmak için taktiğimiz bu. Hoppa. <laughs> Ulan Necati. Çay olmak üzere herhalde. Evet, kamerayla gördüm, çayın altı yanıyor. Onu alıp poşeti koyup mu salsak, ne yapsak?
Ama bir şey olmadı.
Ya olmaz ya. Oğlum içi de ıslak. Şimdi mantık olarak <laughs> düşündüğün zaman ya bir şey olmaz ya.
Abi harbiden. Abi oğlum hava alıyor herhalde ya o.
Bu buzu onluğun içine atıp da korumaya benziyor.
Neyi çıkartıyorsun lan?
Senin çantada kanka.
Çay oldu. Daha yemek yiyeceğiz. Hey yavrum hey.
Gel gel bak. Askerliğini yapmış adamı seyret. Ne yapıyor?
Ne yapıyor lan, merak ettim. Adam yalın ayak dolaşıyor, görüyorsun. Kurbağa bile yer bu.
Ayağının altına şey mi bağlayacak?
Çantam nerede ya? Bir getir diyorsunuz, bir niye getirdin
Lan nereye siliyor?
Sen bunu yayınlayacak mısın?
diyorsunuz.
Tabii.
Aman
Evet arkadaşlar, doğada ayakkabınız yok olursa işte bunu yapacaksınız. Ulan bunu kim verdi bu aklı sana?
Kardeşim biz amfibi komando eğitimi aldık. Tabii bu şekilde olmaz ama şimdi zaman kaybı.
Bilekten de sar. Çapraz da sar. Heh, bir de oradan çapraz. Oğlum doğadayız sonuçta kardeşim. Evet, Ömür'ün yeni ayakkabıları. 2019, 2010, 2020 kaça giriyorsan beynim yandı.
Yok mu? Ağzına kadar doldurmuşum.
Yaz kreasyonu.
Ben bağlandım.
Ormanda ayakkabı yapımı. Evet Ömür Özdemir, ne yapıyorsun anlat. Sabunu nereden buldun?
Hakan Müslü
Doğada ayakkabı yaptı adam kendine. Sabunu da herhalde topraktan falan icat etmiştir. Çok marifetli maşallah.
yaşarız değil mi ya doğada senle?
Kanka yaşarım ben ömür boyu. Evet görüyorsunuz.
Tabak.
Ormanda da olsak arkadaşlar biz aç kalmıyoruz.
Şeyin tabağını ver bana.
Çünkü biz orman kanunlarını biliyoruz. Sen sadece pilav mı yiyeceksin Mustafa? Hocaya et verin. Yemeğimize devam ederken birisini görüyoruz.
Bunun ne işi var amına koyayım burada ya?
Muzaffer amca. Bakma ben.
Değil mi?
Gelsin geçsin eti.
Diye mi?
Ne yapıyor burada? Gidiyor da.
Çöp poşeti nerede?
Evet arkadaşlar, doğada bile olsam çay bardağı asla çay içemem.
Çöp poşeti nerede?
Evet. Hem buradan görelim.
Hakan çok beklettin sen hocam.
Var mı abi? Oğlum zift gibi oldu bu.
Tabakları şey yap ver bak şuradaki.
Ya Hakan abi yapacağım dedi.
Bunu ikimiz ortamıza alamam lan. İkimiz ortaya alalım şunu. Ne yapıyorsun lan?
Sığamayız manyak.
Biz sığarız oğlum.
Herkes üzgün görüyorsunuz. Dertler. Neyse konuşamadım.
Dertler Dertler götlük gibi bir şey bu galiba.
La helal olsun sana Ramazan.
Ya Necati, Cuma bu konu kapat abi.
Neyini?
Sen selamlar.
Beyler, beyler merhaba.
DJI Osmo Pocket'ı tanıtıyoruz. Osmo Pocket. Niye böyle söylüyorum? Hep yurt dışında böyle söylüyorlar çünkü kanka.
Hi guys bro.
Oğlum işte özenme millete.
Özlem yeni bir slogan bulalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda DJI Osmo Pocket'ı tanıtacağız. Ben teknik özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Herkes anlatmış. Ben nasıl çektiğini bizzat size göstereceğim. İşte Osmo Pocket. Hava kararmaya başladı. Şu anda DJI Osmo Pocket çok kaliteli olduğu için gündüz gibi çekiyor ama şu an akşam 9.30, zifiri karanlık. Görüyorsunuz ay dedi orada. Yaylamız burada. Suyumuz burada. Uşaklar burada. Motorlar orada. Çöpümüz burada. Yemekler şurada. Çayımız orada. Oo Berk, elimizde bir kozum var.
Gel gene be arkadan fotoğrafını çek. Gel gene.
Çükünü çekmiş.
Hakan hadi.
Ne diyecektin sen?
Kapanış.
Evet, kampımız devam ediyor arkadaşlar. Şu anda akşam olduğu için bundan sonra flashlarla devam edeceğiz.
Hangi üçü? Bok gibi konuşuyorsun da o yüzden.
Benim YouTuber olmamı engelliyorsunuz. Yıllardır YouTuber olamadıysam sizin yüzünüzden.
Dur ya.
Benim 100 tane takipçim var.
Çekirdek alamıyorum. Kaç tane?
100.
100 tane abonem var.
Parmağın kırıldı lan.
Söyle biz de abone olalım. Hiç söyleme.
100 abone özel.
Ay! Hoca kalkımaman la öyle.
Daha abone değil misin lan? Yazıklar olsun.
Lap diye oturma.
Amca ben sert otururum.
Ben ne dedim?
Dikkat et.
Her kalkan oturman la.
Ha, dikkat et sert.
Parmak gidiyordu valla.
Sen elbet kalkacağım burada.
Ya biz boşuna uğraşıyoruz
Ne su
Eşeğe kalkan böyle.
arkadaşlar.
çomak var ya.
Siz de izlemeyin. Beğenmeyin de abi, boş ver.
Ramazan Bir dakikacık montun.
Kapatıyoruz kanalı amına.
Bitmiş abi.
Size dakika yapmam. Alamıyorum adam alınca ben abi.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni.
Yetişemedim lan, ayağıma kramp girdi amına. Ne kaçıyor lan o?
Şu an ayı mayı çıksa var ya, Eren hepimizi geçer bak valla.
Önünü kapatma bak. Benim de sıkıyor.
Kabıma sığmadım, ezbere aldım düş kırıklıklarımı.
Güvenliğin adamı hali.
Kaç acı varsa kalbime sakladım. Adınla başlıyor, senle başlıyor buruk hikayelerim. Bayramlıklarını giymiş çocuklar gibi.
Yağmurlar bak bu akşam gözlerimden damlar olmuş. Yalnızlar şarkılarla kendini aşk yoluna vurmuş. Sözler zamansız çıkınca ağızlardan pişmanlıklar. Fayda etmez dört duvarda seni yakar bu yalnızlıklar. Bana bu akşam biraz şarap, biraz da aşktan verin. Kafam güzel olduğunda sana söz şarkılar söylerim. Ellerimde son bir beste gider sevdanın ardından. Hadi kaldır kadehleri, dünün farkı yok yarından. Beni böyle kahredenler, eski dostlar, hatıralar. Hani nerede söz verenler, neredeler bu cefalar? Sabah olmadan bitse şarkım, sigaramdan son dumanlar. Hayat biter bir gün, gözyaşlarım gözüme damlar. Evet arkadaşlar, şu anda suyu yakma challenge yapıyoruz Ömür'le beraber. Ömür'ün gizli yeteneklerinden birisi de bu.
Masayı sallamayın abi ya.
Yanmıyor.
Yanıyor da ışık tutuyorsunuz.
Abi
Elimde jel var oğlum, yanacak elim amına.
Işığı bir bıraksana abi.
Aha.
Aha
Görüyorsunuz şu anda.
Oynama lan.
Abi bıraksana.
Ya video çekiyoruz abi.
Evet arkadaşlar, traktörümüzün aküsü bitti. Fazla müzik dinlemekten. Bir saatlik macera yolculuğun sonunda ATV getirdik buraya.
Ömür onu sıkman lazım onu.
Eksiye takmana gerek yok ki.
İnşallah çalıştıracağız.
Eksiye şase yapsan yeter, takmaya gerek yok.
Kasadan bir yerden almasın.
Hava çalıştı.
Bravo bravo gençler. Evet, traktörü çalıştırdık çok şükür. Artık rahat rahat uyuyabiliriz. Ayı gelmezse. Geceye kaldığımız yerden devam. Ömür çok mutlu.
Dinamo dönüyor ya.
Ramazan günaydın.
Sana da günaydın.
Yine mi sen?
Sana da günaydın. Ormandaki ayı. Berk. Evet, gecenin sonuna yaklaştık. Şimdi çadırlara asıl eğlenceli yer başlıyor. Çadırlarda sabaha kadar uyuyacağız.
Hakan iyi çek lan.
Necati odunu bir yıka odunu.
Ha, benim motor nerede saklanmış? Ben hazırım. Evet, kamp alanına doğru hareket vakti geldi, hadi. Ulan. Evet, çadırları kurduk inşallah. Ama nasıl yatacağız kimse bilmiyor. Oğlum artı yapmayalım, çarpılırız. Elif işareti yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda çadırdayız Necati ile beraber. Şöyle şimdi diğer çadırları bir gezmeye çıkacağım. Evet, çadır ziyaretlerinde bulunacağız şimdi. Burada gördüğünüz gibi Ömür ve Berk yatıyor.
Bak ışığı tutma, sivri gelir lan.
<laughs> Senin de derdin bu mu? Burada Ramazan... Oğlum burada siz iki kişi mi yatacaksınız siz?
Evet.
Pijaman da güzelmiş Ramazan. Onu nereden buldun? Burada kimse var mı da? Oğlum bu çadır çok büyük lan. Bu çok büyük ya. Aha bu.
Hangisi?
Yeşil.
Eğer abi ikisi aynı.
Ha bu da büyük.
Yayla gibi amına böyle görmüyor musun?
Oğlum siz ne ipnesiniz lan? Kocaman çadır almışsınız.
İki kişilik oğlum, ne kaç kişi?
Ömürü çadır oğlum, sana ne amına koyayım, kapa.
La bizim çadır çok dar ya.
Kapa.
Oğlum bizimki de dar. Ya bir de niye bizimki burada abi?
Yok mu şey şu an bizim Kur'an çarpsın.
Sizin ne abi?
Gideceğiz abi.
Ya şurada boşluk var, ayı geçer oradan. Erdem şu boşluktan ayı geçer.
Abi Abi ahur yatıyoruz biz.
Yok hadi herkesin cephesinde.
Ahur yatıyoruz biz. Ahur yatıyoruz.
Tamam bak ne yapın biliyor musun?
Başınızı yukarı baksana abi.
Kafanızı şuna bir aynen yukarı verin.
Burada insan yatamaz.
Başınızı yukarı bak. Bayır aşağıya.
Başımızı yukarı.
Günaydın, iyi akşamlar. Evet, sağ salim <laughs> uyandık. Şükürler olsun. Ayıya yem olmadan uyanabilmek burada vallahi bir başarı. Sabah sabah manzaramız.